Şimdi bugün ikinci seviyeye gitmek istiyorum. Şuradaki tuzağı bir tetikleyelim. Şuradan rahat rahat aşağı ineyim ben. Ama aşağı inmeden önce sol tarafa bakacağım ya. Birazcık haritayı araştırmadan oynamak istemiyorum. Olabildiğince dikkatli olacağım bir de. Evet, şurada sol tarafta bir tane sandığımız var. O sandığı alacağım ama nasıl alacağım? Buradan birazcık dolanmamız lazım sanırım. Buradan gidiş yolu yok. Elimde taşla şöyle gideyim bakayım. Aa, burada da bir tane var. Şimdi ona ulaşabilir miyim? Tamamdır. Şunu bir alalım bakalım. Bomba kutusu geldi. Güzel, sevindirici bir şey bu. Hemen abi taşı fırlattım ama yılanın önünde kaldı. Çünkü örümcek ağası varmış orada. Bak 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 bak. Hocam hocam sana bir vurabilir miyim? O örümcek de bir atlarsa tamam mı? Dur. Gel atla şöyle. Aynen, al bakayım kafana. Bana sıkıntı verme. Şimdi yukarı nasıl gideceğiz? Burada yukarıya herhangi bir yol yok. Şurada bir tane daha sandık var. Benim bir şekilde sağa geçmem lazım. Şöyle yapacağım. Yılan... Ah be, olmadı. Hocam olmuyor. Taşı atmayı deniyorum ama yok, atamıyorum ya. Tamam, gitti. Örümcek gel, örümcek. Tamam, bu örümcek de gitti. Şimdi o zaman şuraya bir tane bomba koyalım. Patlıyor mu? Çok da iyi patlamadı. Şöyle yapmamız lazım hocam. Aa, bombayı elimde nasıl tutacağım ben ya? Bombayı elimde tutmayı bilmiyorum ki. Oradan yukarıya bir çıkış yolu bulamayacağım sanırım. Bir de şurayı patlatsam nasıl bir şey oluyor? Yani yukarıdan bomba patlatarak gitsem daha mantıklı olurmuş. Bombayı elimde tutabilir miyim? Bombayı elimde tutamıyorum ki. İlerleyemiyorum. Yapacak bir şey yok. Hayalet gelmeye başladı. O yüzden hızlı bir biçimde çıkışa koşmak zorundayım. Fazla da araştırma yapamadık. Şu ablayı da kurtarayım. Bana bir tane cam versin. Şuradan koşacağım. Çıkışımız burasıymış ve geçelim. Malzeme toplamak için kaldım ama çok fazla malzeme toplayamadım gördüğünüz gibi ya. Olsun. Birazcık yavaş davranıyorum. Sağ sola çok baktığım için, dikkatli oynamaya çalıştığım için zaman kaybediyorum. Burada ilk amacım sonraki tura gitmek. Onu da söyleyeyim. Yeni bir bölgeye gitmek. O bölgeye gitmek için elimden geleni yapacağım. Burada şimdi ip var ve sekiz bin yüz paramız var. Gizemli kutu, gözlük ve şundan var. Bunu alırsam eğer dikenlere değdiğimde hasar almıyorum. Bunu alalım. Şuradan ipi alalım, devam edelim. Yarasa sen de geleceksen gel. Nasıl geleceksin ya, gel. Ah, değdik, hasar yedik işte ya. Bu yarasalar saçma sapan uçuyor. Allah seni kahretsin ya, zıplayamadım. Yukarıda bir de şey gördüm. Oo dur, örümcek nereden düştün sen? Al. Bak ya. Şöyle bir bomba bırakalım. Buraya bir bomba daha bırakacağım.
Güzel. Evet, şu sandığı açabilirim en azından. üç tane bombam oldu. Şuradan gitmeye gerek yok. Kızın sesi de geliyor ama kız nerede ki? Evet, kız burada. Oraya şöyle geçebilirim. Bir saniye. Kıza gideceğim. Çok hasar aldım çünkü bu turda. Hasarımı telafi etmem lazım. Şuradan yukarı doğru halat bırakacağım. Ne? Ne? Tuzağın oku duvara çarptı, benim kafama düştü ya. Ay. Bak bak. <laughs> Neyse neyse. Bu oyun bu şekilde çıldırtan bir oyundu. Bunu unutmayalım. Asla sakin olmayı bekleyemem. Şu iskeletler lütfen canlanmasın. Tamam, bunlar canlı değil. Sol tarafa geçebilir miyim? Sol tarafta bir şey yok gibi gözüküyor. Zaten hatalarla dolu bir oyun oldu arkadaşlar. O yüzden <laughs> ölmemiz iyi oldu. Tekrardan dört canla başladım. Haydi bakalım. Büyük bir örümcek varmış burada. Evet, örümcek dikenin üstüne düştü. Şimdi ben geçebilir miyim? Şunu alacağım. Aşağıdan gidelim değil mi? Karşıya atlamak isteyebilirim ama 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 yani o yükseklikten gidemezsin. Unutma bunu ve örümceğe de kafa at. Bravo. Şimdi şurada bir tuzak var. O tuzağa dikkat etmem lazım. Ama şuradan bir yukarı çıkacağım ben. Burada bir şey var mıdır? Burada bir şey yok. Şu oku alalım. Şunu şuradan bırakacağım. Tamamdır. Aşağıya yol yapmak istiyorum. Neden? Şurada bir sandık var. O yüzden bomba koyacağım buraya bir tane. Şunu buradan alalım. üç tane halat geldi. İyi midir? İyidir. Evet, oradaki tuzağın önüne şey koymuşlar. Kızı koymuşlar. Yani ben herhangi bir şekilde tuzağı tetiklersem kız ölecek. Ama bunu da yapmak zorundayım gibi. Şurada sandığımız var. Bunu bir alalım. Gel bakalım ok buraya. bir dakika kırk saniye olmuş. iki buçuk dakika olduğunda bu arada şey geliyor. Onu da söyleyelim. Evet, kız şu an sersemledi. Bakın, kız iki hasar alırsa ölüyor. Yani şu anda ölmedi. Sağ tarafta bir şey var mı? Sağ tarafta sadece bir mücevher var ya. Kızı şuraya bir götürelim. Tamam, yapılacak başka bir şey kalmadı herhalde. Ben devam edeceğim. Fazla hasar aldım mı bu oyun bilmiyorum. Sanırım bir hasar aldık. üç canım var. Birazcık daha iyi oyna. Haydi Musa. Haydi. Evet, kıza hemen ulaştık. Şimdi bu tur kızı kurban etsem mi? Yani ne eşya gelecek onu merak ediyorum. Yarasalar bir gelsin bakalım. Al hocam, al hocam, tamamdır. Nasıl hasar yiyorum ben burada ya? Ya ama bak, hitbox'ı bozuk bu oyunun abi. Daha yarasa dibime girmeden bana nasıl hasar vuruyor olabilir? İlk önce ben vurdum onu okumla. Burada tehlikeli bir durum var. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Aa, dükkan. Bir saniye, dükkana gideceğim ama bizim kapı nerede? Kızı şuraya bırakalım, burası güvenli. Ben ilk önce şöyle bir dükkana gideyim. Hop abicim selamlar. on üç bin param var, ne satıyorsun? Burada pelerin var. Pelerin bayağı bir iyi çünkü havada bu şekilde süzülmemi sağlıyor. Bakın, düşme hasarını engellemiş oluyorum. Gayet iyi. Bunu alacağım. Şimdi şu örümcek bana hasar vermezse çok sevinirim. Güzel. Şunu da şuradan bırakalım bakalım. Harika. Gel bakalım kız buraya. Örümcek sen de bir geç. Şimdi ben de geçeyim. Şöyle şunu bıraktık.
Şuradaki sandığı da alalım gidelim. Sandıktan para gelecek diye tahmin ediyorum. Evet, para. En azından üç cana ulaşmış oldum. iki katımız kaldı. iki kattan sonra yeni bölgeye geçeceğiz. Burada da bir dükkan olması lazım. Değil mi? Bir ayaya düşme, sakın düşme. Hocam orada tuzak var. Ben bu tuzaktan düşerim diye düşünüyorum. Şurayı deaktif edelim. Kafayı yemiş bir tane akrebin bana saldırdığını görebilirsiniz. Ama tabii ki ölmekle meşgul. Şunu da şöyle bir atalım. Karşıya mı gitti? Bir canlansın bakalım ya. Bana doğru atlar mı? Yani o örümcek mi bana hasar vurdu şimdi de. Ya bu oyunun tuzakları bitmiyor ya. Abi akrep de bana doğru atladı. Ben buradan gitmem ya. Ben buradan gidelim. Şuradan bir yol yapmak istiyorum kendime. Evet, en iyisi bu oldu biliyor musunuz? Şu büyük örümcek bir de zor ölüyor. Zor öldüğü için oldukça sinir bozucu. Burada benim hayatta kalma ihtimalim yok gibi ama ben direkt geçtim ya. Korktum, yarasalar falan geliyordu. Sadece bir canım var. Şurada bir tane abla bulursak o abla sayesinde... Abi tuzak varmış. Hayır ya, hayır ya. <laughs> Neden, neden, neden? Yarasa bir git. Örümcek sen de bir git. Hatasız oynamaya çalıştığım zaman daha çok hata yapıyorum. Huh, neyse neyse, olacak olacak olacak. Ben bu bölümde size o bölgeyi göstereceğim. Şuraya bir bomba koyacağım. Şuradan aşağı geçmek istiyorum ben. Oradaki yılanla uğraşmak istemiyorum. Şimdi şunu da atalım. Güzel bak. Güzel cevherler var burada. dört bin iki yüz param oldu. Şunu da bir atalım bakalım. İçinden bir şey çıkmadı. Okun ucu olmadığı için şu anda örümceğe hasar veremedim ve yediğim hasara bakar mısınız? Neyse, bu hasarları yemeye devam edeceğiz. Kızımız bir durur musun abla? Sana şöyle vuruyorum, sana da şöyle vuruyorum ama ben gene nasıl hasar yedim ya? Abla seni şuradan bırakabilir miyim? Seni içeri sokacağım. Şu yukarıda bir şey var mı? Yok. Tamam, ben de geliyorum. Canım tekrar ikiye yükseldi ve dükkanımıza girelim. yedi bin dokuz yüz param var. Evet, bakın buradaki pusula çok işe yarıyor. Kapının nerede olduğunu gösteriyor bize. Ve şurada azıcık ip alalım. Şu bombayı da alacağım. iki bin beş yüz param olsun, direkt bomba alacağım. Paraşüte param yetiyor. Paraşütü de alalım. Yüksekten düşme hasarımızı engelliyor bir kere. Örümcek var ya. Oraya neden gideyim ki? Evet evet. Paraşüt çalıştı. Bu paraşüt daha da çalışmaz değil mi? Şuradan yol yapacağım. İki tane bomba. Bir tane daha koyacağım bakalım. Yolumuz olmadı. Bravo. Bravo. Hem de ne bravo arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Para toplayacağız. Daha fazla bomba almam lazım. Şuradan bir tane de şey çıkar mı ya? Elmas. Bakalım. Para çıktı. dört bin param olmuş. Ben o bombaları alayım. Ondan sonra sağ tarafa araştırayım. Ablanın sesi de geliyor zaten. Ablayla da ilgilenip gideceğiz. Tamam mı? Sürem bayağı bir azalmış ama olsun. Hemen şuraya koyalım. Patlat bakayım. Abla iki dakika bekler misin ya? Bir meşguliyetim var. Şurada ufak bir işlerim var.
Şunu da bir kıralım bakalım. İçinden elmas çıktı. Olur. Şimdi ablayı kaçırmaya başlayabilirim. Hayalet nereden geliyor? Kapımız sol tarafta olduğu için hayalet de oradan gelecektir diye tahmin ediyorum. Aa, hayalet sağ taraftan çıktı. Ben şöyle bir hızlı koşabilir miyim? Hayalet kapının oradan çıkıyordu her seferinde ama bu sefer farklı taraftan çıktı. Neden bilmiyorum. Aa, aşağıda sandık var ama oraya gitmenin bir yolu var mıdır? Yani oradan gitmem çok zor arkadaşlar. O yüzden ben buradan gideceğim. Şöyle yapacağım. Kobra'yı da şöyle halledeceğim. Tamamdır. İşte olay bu kadar. üç tane daha ip. Bakın sol tarafta bizim dükkancı abinin zulası var, tamam mı? Oraya bir şeyler saklamış ve orayı koruyor. Bayağı bir parası var. Onu asla ve asla oradan çıkartmamam lazım. Çıkartırsam beni terörist ilan ediyor. Daha bundan sonra marketlere giremiyorum. Tabii oyunu iyi oynayan birisi olsam kendimi terörist ilan ettirir ve sürekli olarak bedava alışveriş yaparım ama ben o kadar iyi oynamıyorum maalesef. Evet, şurada bir tane daha şey var. Şu abiyi alabilir miyim? Bakın bu abiyi de ben kurban edebiliyorum ama şu anda orada bir dursun, bana bulaşmasın. Pusula var. Bunu almama gerek yok. Birazcık daha bomba alalım. Birazcık daha ip alalım. Tırmanma eldivenini almama gerek yok. Bu çok iyi değil bence. Abla nerede ya? Yukarıda bir de hazine var arkadaşlar. Ablanın da nerede olduğunu bilmiyorum. Arasam mı? Sürem yok ki ama. Şu abiyi ben geçirebiliyor muyum kapıdan? Geçiremiyorum. Neyse bu abiyi gönderelim. Ben kendim geçeyim. Son kata giriyoruz. Haydi. iki hasar almamam lazım. Şuna vuruyorum. Ama dört tane bombam var. Patlata patlata gidebilirim ya. Şuradan aşağıya insem mesela. Ablamız da şurada. Ben patlata patlata gideceğim. Evet. Şimdi şuradan aşağıya bir halat sallayalım. Tuzağı tetikledik değil mi? Tetikledik. Sandığı bir almam lazım. Abla bir acele etme. Seni ben kurtaracağım. Bu sandığın anahtarı nerede hocam? Herhangi bir anahtar var mı? Sol tarafta bir şeyler olabilir. Sandık burada bir dursun bakayım. Evet, sol tarafta hiçbir şey yokmuş. Gene ben buradan aşağıya ineceğim. İnanılmaz saçma bir halat koydu karakterimiz. Anahtar nerede ya? Aa, gene bomba. Şu anda işimiz bayağı bir zor gözüküyor. Anahtarı da bulamadım. O yüzden ablayla gidelim en azından. Hayır hayır, düşme. Düşeceğin yere senin ya. Yanlış tuşa bastım. Yediğim bu bir gereksiz hasar beni şu anda zor duruma düşürecek. Yani eminiz. Böyle bir şeyin olacağını biliyoruz. Evet, iki canım oldu. Ne güzel üç canla yeni bölgeye geçecektim. Şimdi burada yeni bölgeye geçerken Tünelmen geliyor. Tünelmen diyor ki merhaba ben Tünelmen'im diyor. <laughs> Sana bir tane shortcut yapıyorum. Derinlere çukur kazıyorum ve bana ihtiyacım olan eşyayı verir misin diyor. Bakın ip verir misin bana diyor. Evet diyorum, bende ip var, veriyorum. Şu an ben buna bir tane bomba verdim önceki oynayışımda. Bir tane ip verdim. Sıradaki beni gördüğü zaman bir tane de para isteyecek benden. Yani belli bir miktar para isteyecek. Onu da verdiğim zaman artık o tüneli shortcut'ı yapacak. Ben ilk bölgeye oynamadan direkt olarak buraya geçeceğim. Şimdi burası da tehlikelerle dolu bölge. Burada çok fazla oynamadım. Açıkçası tehlikelerin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Zombi var. Zombi öldürebilir miyim ama? Neyse şuradan bir gidelim diyeceğim. Abi her taraf zombi ya. Sana şöyle vurayım. Direkt kırılıyor bunlar. Jiangxi adında bir tane zombi. Atla bakayım zombi aşağıya. Kırıldı. Şimdi şurada bir kuru kafa var. O kuru kafanın ne olduğunu öğrenebilir miyim? Şu aşağıda olan şeyler umarım diken değildir. Evet değil. O kuru kafa ne abi? Çok merak ediyorum.
Lan bu değerli bir şeymiş, hayaleti çağırdık ya. Tamam tamam, koş koş. Tamam, bıraksam bunu şey olmayacak mı acaba? Kardeşim atla şuraya. Bir tane daha atla. Tamam, senin kafanı vuralım. Abi hızlı olmam lazım, çıkışa gitmem lazım. O R I P mi? Lan zıpla şuradan. Ne yapacağız? Aa, mükemmel bir hareket. Aşağıda ne var? Şuradan geçersem herhalde bir sorun olmaz. Tamam, kapı burada. Evet abi, kapı burada. Direkt geçiyorum. Bakın hala bölgede görmediğimiz şeyler var. Onları göstermeme gereği duydum. Kadına falan gitmedim. Hayaletin beni öldürmesine izin vermezdim. Sol tarafta bir suyumuz var. Suyun içinde tehlikeli balıklar oluyor ama şu anda herhangi bir balığın olmadığını görüyorum. Girelim. Şurada bir sandığımız var çünkü. Yüz bakalım yukarı. Güzel. Evet, sağda bir balık var. Pirana mı? Yok, iskelet balık lan o. Direkt iskelet. Ona ilgilenmek istemiyorum ama. Ben şöyle bir düşebilir miyim? Suyun içinde bir şey var sanki şurada ama yok, girmeyeceğim abi. Sisli berbat bir bölge gibi gözüküyor. Yukarıda ne var? Ağaç var. Aşağıda yani buradan aşağıya benim şöyle halat. Abi bu halatı neden bu kadar kötü atıyor ya? Her seferinde şöyle atması lazım, kenardayken atmıyor. Şurada birisi var. Abimi sen ne satıyorsun? Zorgot diye bir şey satıyor. on bin para alayım. Bu benim yanıma yardımcı olarak geliyor. Tamamdır. Belli başlı tuzaklardan gidersen ölürsün abi. Yani böyle de aptalca ölme ama ya. Yani ben bunu kurban edebilirmişim bu arada. Bakın şu anda Kali benim bu kurbanımı kabul edecek mi? Aa, etti. Etti ama ödül vermedi. Çünkü ölüyü verdik abi. Ölüden kurban mı olur? Ablacığım bir geçer misin? Canım üç olacak. Şunu da alalım. Bu herhalde bana şey veriyor. Tamam, bu herhalde bana birazcık para kazandırdı. Ne kadar para kazandırıyor bakmak istiyorum. on bin civarında para kazandırdı o hayalet. E, büst müdür nedir ne diyelim ona. Eser. Burada kurbağalar var. Küçük kurbağalar zarar vermiyor ama büyük kurbağalar ciddi zarar veriyor. Elimde şu çömleği şuraya atayım bakayım, bir şey yok. Şunlar çok tehlikeli yaratıklar bu arada. Şu önümde duran var ya, bana bumerangını fırlatıyor. Ama tabii ki ben ona fırlatacağım. Şunu a, fırlatamadım ya. O neden orada sabit duruyor ki? Tamam, şöyle bomba fırlattım. Bomba nereye düştü abi? Öldü lan. Bu arada bunları da bayıltıp kurban edebiliyorsunuz. Ama şu anda öldüğü için tabii ki bunun kurbanı da kabul edilmeyecek. Az kala oradaki şeyde yiyordum. Evet, bir karakter daha açtık. Bu karakterleri de ben oynayabiliyorum sanırım ve bunlar salak oluyor ya. Direkt olarak gidip ölüyorlar, bakar mısınız? Şurada bir bumerang var. O bumerangı ben alırsam onunla oynayabilirim. Ama ilk önce ablayı kurtaracağım. Ablacığım seni buraya bir koyayım, tamam mı? Çünkü önümüz tehlikelerle dolu. Şu bumerangı da ben alayım. Fırlat bakalım. Allah seni kahretsin, yanlış attık ya. Neyse, aşağıya bomba bırakayım diyeceğim. Bomba da yok ki. Lan, lan bu beni yiyor muymuş? Abi üzerine atlarsam öldürürüm diye düşündüm. Bu yiyormuş direkt olarak ya. Tuzakmış. Sinek kapan. İnsan tuzağı yapmışlar. Öyle yazıyor orada. Neyse şimdi şöyle yapacağız. Ben hızlı bir şekilde bu bölgeyi tamamlamak istiyorum. Tamamladıktan sonra tünel adamın görevini tamamlayalım ve shortcut'ımızı açalım. Bu shortcut sayesinde artık bu bölgeyi, yani ilk bölgeye geçelim. Diğer bölümlerde ikinci bölgeden başlarız. Ablamız hala yardım istiyor. Abla geleceğim. Bir saniye.
Azıcık bekler misin? Buradaki şeyi itemiyorum daha fazla ya. Neyse abla sen gel bakayım. Seni bir kurtarayım. Umarım hasar yemem. beş canla burayı tamamlarım. Bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum. Abla sen burada bir dur. Çünkü burada önemli bir şey var. Bakın bir tane sandık var. Şuradan da yolumuzu açalım. Ne geldi? üç tane bomba geldi. Bombayı kullanmaktan çekinmiyorum ya. Bunları harcamamız lazım. Kendi sağlığımız, hayatımız için. Şimdi kapı ne tarafta? Bakın demin ne güzel bizim şeyimiz vardı. Pusulamız vardı. Rahattık. Şimdi evet evet bir saniye. İskelet bir gider misin? Ablayı korkutuyorsun. Aha yanlışlıkla vurdum. Abla bir şeyin yok değil mi? Gel. Sakin sakin. Bayıldı kadın. Tamam, en azından beş canla burayı geçmiş oldum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sol tarafta abimiz var ama ben o abiyle uğraşmak istemiyorum. Aman diyeyim. Beni terörist ilan etmesin. Hiç hoşlandığım bir şey değil. Şuradan aşağıya düşebilirim ama nasıl yapacağız oraya? Şöyle yapacağım. Tuzak nasıl tetiklenmedi abi? Herhalde mesafesi var ya. Böyle atlayayım o zaman ben. Evet tuzak. Aa tuzak tetiklenmiş lan. Burada bir ok var arkadaşlar. Bu tuzağı ne zaman tetikledim bilmiyorum ama tetiklemişim. Ya yarasa sen ne iğrenç bir yaratıksın ya. Git en sol tarafa git. Bu yarasalardan ne çektik bu bölüm? Abla gel buraya. Şimdi seni de götüreceğim ama nereden gideceksin? Sağ tarafta dükkan var. Şimdi o dükkana bir gireceğim de. Örümcek buraya gelmez değil mi? Pusulayı alalım. on bir bin paraya şunu alırsam. Abi abi örümcek girdi dükkanına. Korusana dükkanını ya. Bu arada o bombalar inanılmaz işe yarıyor arkadaşlar. on bir bin parayı abla dikene düşeceksin abla. <laughs> Abla nereye gidiyorsun abla? Ben seni oraya bıraktım. Dursana orada. Ulan kadın. Şimdi şuradaki şeyi alsam, bizim eseri alsam ne olur? Ne olur? Gider dükkanda başımıza kötü işler gelir. Neyse markete girmiyorum ya. Devam. İntihar etti kadın ya. Olacak iş değil. Ne güzel altı canımız olacaktı. Şuradan inelim bakalım. Fırlat şunu. Evet, bir tane daha kobra geldi. Hocam kobra öleceksin. Kapımız aşağıda. Direkt olarak bombayla orayı patlatabilirim. Bir saniye. Şu yılanın da kafasını atlayalım. Olay budur. Tamamdır. Ablamızı geçirdim. Oradan sol tarafa gitmek isterim ya ben. Çünkü çok sürem var. Evet, evet. Tuzağı nasıl tetikledim bilmiyorum ama solumdaki tuzak tetiklendi bir an. Bir tane tuzak odası var ve yukarıda dükkan var. Dükkandan ne alabilirim? Şu örümcek kardeşi öldürelim. Yallah bakayım. İpim var mı? Çok fazla ipim yok ya. Bunları dükkan için kullanmam mantıklı mı? Aa shotgun satıyor. on altı bine shotgun alırsam çok güçlü olacağım. Ben bunu alıyorum. Tamam mı? Ama diğer tur tünel adam için para biriktirmemiz lazım. Yani bu şekilde olmaz. Şunu da alalım. Geçelim. Bu shotgun'ın sınırsız mermisi var ve altı canım var. Gayet iyi. Şu anda hani oyunda ölümsüz oldum diyebilirim. Shotgun bir de tek atıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle vuralım. Harika. Büyük örümceği hızlı öldürebilir miyim? Şu an bana sorun yaratacak olan tek büyük örümcek kaldı gibi. Sen de bir geberir misin? Yarası sen de bir geber. Sen de bir geber. Hemen şöyle ortalığı ağlatmaya başladık. Şimdi şunu ittirelim bakalım. İttir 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 ittir. Bir tane anahtar var. Bu shotgun'ın mermisi bana hasar vuruyor mu ya yakın mesafede? Vurmaz diye düşünüyorum. Oo bomba. Şimdi sen burada bir dur bakalım. Şuradan aşağıya bomba atalım. Harika.
Anahtarı alalım mı? Anahtarı da alalım ya. Anahtar neden yukarıda dursun ki? Hocam oraya gitme. Şu aşağıda dur. Bir şey yok değil mi lan? Lan var ya, anahtarı nereye fırlattım? Lan yukarı nasıl çıkacağım ben şimdi? Abi şuradan yukarı çıkabileyim ya. Şuraya bomba koyacağım bir saniye. Shotgun'ım yukarıda kaldı. İnanılmaz gerçekten. Lan ben bunu tetikledim ya demin. Dalga mı geçiyorsun? Neyse abi, hasar aldık. Bir shotgun uğruna iki hasar aldık. Abla var mı buralarda? Şu anahtarım neden gitti oraya gereksiz yere? Şurayı bir açalım bakalım. Tamam, duvarların içini görebiliyorum gene. Dur. Tüfekle vuramam. Abla da ölür. Şimdi şu ablayı bir kurtaralım. Canımız hemen şöyle yükselsin. Şurayı da bir açalım bakalım ne geliyor. Halat geldi. İşte bu. Paramız kaç oldu? Paramız on bir bin. Daha fazla para toplamama bence gerek var. Şuraya bir bomba koyacağım. Şuraya da bir bomba koyacağım. Azıcık para alalım. on saniyemiz var zaten. Yani shortcut'ı açalım arkadaşlar. Onu istiyorum. on beş bin param oldu. Umarım yeter bu kadar para. Haydi bakalım. Yetmezse yani bir kere daha oynarım. Ne yapayım? Evet Tünel abi, ne haber? Şimdi kaç para istiyorsun? on bin para istiyor. Tabii ki on bin parayı hemen verelim ve artık tünelimiz açıldı. Bundan sonra ilk bölgeyi es geçip ikinci bölgeden devam edebilirim. Şu anda en büyük avantajım, kaç canla geldim buraya? beş canla geldim ve elimde bir tane shotgun var. Ama bölgemiz ne yazık ki karanlık. Yani bana uyuzluğunu bir şekilde yapıyor oyun. Tamam, oraya ben bir alevi koydum da. Dur. Dur, sakin ilerleyeceğim. Tamam, sen bir öl bakayım. Şu ışıkları bir yakalım ya. Meşaleyle ilerlemek gerekiyor. Var ya, shotgun'la ilerleme diyor oyun bana şu an. Gel shotgun gel. Ben seni bırakamam. Bir şey yok değil mi lan? Abi meşale aşağı mı düştü? Meşale en aşağı düşmüş ya. Bunu atalım. Hayır, oraya düşülür mü ya? Daha meşaleyi alma hayalim gitti. Hadi geçersin. Geçersin kardeşim. Geçersin, tamamdır. Yani ablanın sesi mesi bir yerden geliyor ama. Şurada dursam herhalde bir şey olmaz değil mi? Bu tuzaklar yukarı tetiklenmiyor. Hayır, bir canım. Lan iki tane vurdu yatarken neden? <laughs> Ya diken direkt çıktı. Oraya bomba atıp onu kırmalıydım ya. Of, bir de bakın şuraya bakar mısınız? İlk diken çıktı. Sersemlemiş haldeyken ayağa kalkamazken ikinci diken çıktı. O da vurdu ya. Hala ölüme vurmaya devam ediyor. Ay, bu oyun beni delirtir ama yavaş yavaş ilerlemeye başladık. Bakın ikinci bölgeye geçtik. Diğer bölümde de ikinci bölgeyi araştırıp artık ikinci bölgeden ilerleyeceğiz. Örneğin şuradaki shortcut'ımı göstermek istiyorum. Burası değişti gördüğünüz gibi. Ve shortcut'ımız buradan. Umarım bu tünel abi shortcut açmaya devam eder. Benim shortcut'larım seni istediğin yere götürecektir diyor. Ama seni lider tablosuna asla sokmaz diyor. Yani bir speedrunner'larla yarışamazsın diyor. Üzgünüm diyor. Ne demek abi, ne demek? Sen beni götür o yeter. Evet. Bölümümüz burada sona ersin. Bence Spelunky'de eğlenmeye ve muhteşem bölümler çıkarmaya devam edeceğiz. Oyun zorlu olsa da çok eğlenceli. Sizin de oynamanızı öneriyorum. Kesinlikle güzel bir oyun. Videoyu da beğendiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.